Merhaba arkadaşlar, bilgisayar destekli mobilya çizimi dersimizde ölçülendirme komutlarından geçen dersimizde bahsetmiştik. Şimdi onların stillerinden bahsedeceğiz. Dimension Style komutuna e, bahsedeceğiz. Dimension Style'ımızı da nasıl buluyoruz? Yine geçenki dersimizde ölçülendirme yapmış olduğumuz kısımda Annotate'de burada küçük bir ok işareti var. Gördüğünüz gibi küçük ok işaretine tıkladığımız takdirde Dimension Style Manager sayfası bize açılacaktır. Veya komut satırından Dim Style yazdığımız zaman da bakın Dimension Style burada gözükecek arkadaşlar. Bu sayfa açıldıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Stillerimiz burada gözüküyor ve burada değişiklik yapacağımız butonlarımız var. Şimdi stiller, yeni stil oluşturduğumuz zaman buralarda birden fazla stillerimiz mevcut olacaktır. Şu anda I S O yirmi beş aktif halde gözüküyor. Eğer biz bunu e, üzerinde gelip de sağ tıkladığımız zaman Set Current dersek arkadaşlar aktif hale getirmiş oluruz. Rename dersek ismini değiştirmiş oluruz. Delete dediğimiz zaman da bu stiller listesinden oluşturmuş olduğumuz stili silecektir arkadaşlar. Burası da nedir? Liste all style ve style in use var. Burada da bütün stilleri göster veya sadece bu çizimde kullandığım stilleri göster. Çok kalabalık olmasını istemiyorsak sadece bu çizimde kullanacağımız stillerin gözükmesini e, isteyebiliriz. Bu tarafa geldiğimiz zaman da set current, biraz önce de bahsettik, aktif hale getirmek için, yani bir çizimde kullanacağın stili e, seçme için kullanılıyor. New, yeni bir stil oluşturmak istediğimiz zaman burada new style name diyor. İsmini yazmak suretiyle yine yeni bir stil oluşturabiliyoruz. Modifiye ise mevcut olan buradaki stillerimizin üzerinde değişiklik yapmakta kullanıyoruz modifiye. Mesela I S O yirmi beş e, stilinin üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. Mesela rengini sarı yapmak istiyorum. OK dediğim zaman arkadaşlar bunu aktif hale getirecektir. Bundan sonra I S O yirmi beş e, çizgileri sarı halde olacaktır. Override ise arkadaşlar, override ise arkadaşlar mevcut olan buradaki stillerimizin üzerinde ufak bir değişiklik yaparak e, yine bu stiller sayfasında bunun alt dalı olarak gözükebilir. Mesela I S O yirmi beş Override tıklayıp buradan yine rengini yeşil yapıp OK dediğimiz zaman bakın burada Style Overrides gözüküyor. Yani I S O yirmi beşin bir e, kopyasını almış gibi bir şey oluyoruz. Çok fazla kullanmayacağız bunu. O yüzden bunu buradan kaldırıyoruz.
Compare ise arkadaşlar burada karşılaştırma. Yani iki tane stili birbiriyle karşılaştırma. Yani I S O yirmi beşte hangi e, stilleri kullanmışım, standartta hangi stilleri kullanmışım burada görebiliyorum. Bakın. Şimdi burada yeni bir tane stil oluşturalım. New diyorum. Mobilya olarak bir tane stil oluşturuyorum ve continue diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi New Dimension Style mobilya olarak karşımıza çıktı. Şimdi burada yapacağımız değişiklikler neler? Öncelikle onlardan bahsedelim. Lines sekmesi ölçüyü oluşturan çizgilerin geometrik olarak nasıl biçimleneceğini belirleyen bir sekmedir arkadaşlar. Burada o ayarları içerir. Mesela Dimension Lines, yani ölçü çizgimizin rengi ne renk olsun? Bakın ön izlemeye dikkatlice bakarsanız yapmış olduğum değişiklikleri burada görebilirsiniz. Rengi ne renk olsun? Ondan sonra line tipi düz çizgi mi olsun, kesik çizgi mi olsun, eksen çizgisi mi olsun veya farklı bir çizgi mi olsun? Line width kalınlığı ne olsun onu buradan seçebiliyoruz. Bu tarz değişiklikleri yapabiliyoruz. Baseline'da ise arkadaşlar iki çizgi, ölçü çizgisi arasındaki mesafeyi ayarlayabiliyoruz. Suppress'te ise arkadaşlar dim line bire tıkladığımız zaman bakın ölçü okumuzun bir tanesi kayboldu. Diğeri aktif halde. Komple ikisini de seçersek bütün ölçü oklarımız kayboldu. Extension Lines'te ise arkadaşlar cisimden ölçü okuna kadar gelen şu görmüş olduğunuz çizgi, uzatma çizgisi diye tabir ettiğimiz çizgi. Bunun da rengini değiştirebiliyoruz. Kalınlığını, line tipini yine aynı burada da birinci çizgiyi kaldırma veya ikinci çizgiyi kaldırma komutlarını kullanarak da bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bunun boyutunu da buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Dim lines boyutunu mesela beş yaparsan ölçülendirme çizgimizden e, ne kadar dışarıya çıkmasını istiyorsak buradan bakın beş yazdım. beş birim buradan dışarıya çıkartmış oldu. Offset from origin ise arkadaşlar cisimden sonra hangi noktadan başlamasını istiyoruz bu çizgimizin, onu belirliyoruz. Bir de biz çok fazla böyle ölçü çizgilerinin resmimize girmesini istemeyiz. O yüzden de burada hemen kolay Fixed Length bakın menüsü var. Buraya tıkladığımız zaman da Fixed Length'i çizgileri cisimden uzaklaştırıyor ve resmi ön plana çıkartıyor. Biz genellikle bunu kullanıyoruz. Symbol and Arrow'da ise arkadaşlar semboller ve okların özelliklerini buradan değiştirebiliyoruz. İşte biz genellikle içi kapalı ok kullanıyoruz. Ama burada farklı şekillerde ölçü oklarımız mevcut. Leader'da leader, multi-leader'ların okunun nasıl olmasını istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Ee, Center mark ise arkadaşlar daha çok çember ve yay benzeri nesneleri ölçülendirme işlemlerinde biraz bir önceki dersimizde de yapmıştık şurada center mark eksen çizgilerinin çiziminde. Eğer none işaretlersek center mark Eksen çizgilerini çizmez. E, mark dersek burada merkezde birleşecek olan artı şeklindeki çizgimizin ölçüsünü buradan belirleyebiliyoruz. Line'e tıklarsak ise boydan boya çizgi şeklinde uygulamasını yapıyor arkadaşlar. Fill Color'da ölçümüzün arkasına gölgelendirme tarzında renk seçebiliriz belirtmek için. Text Height'te ölçümüzün yüksekliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Burada da arkadaşlar ölçü tekstimizin ölçü oku üzerinde nereye konumlanmasını istiyorsak onu işte yatay, dikey bunları ayarlıyoruz. Yine horizontal'da ise yatayda hizalama. Ondan sonra burada da View Direction'da ise ön izlemeye dikkat ederseniz ters çeviriyor yönünü değiştirme için kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ise arkadaşlar ölçü metninin ölçü çizgisi üzerinde nasıl konumlanmasını gerektiğini burada e, yatayda mı konumlanmasını istiyoruz bu şekilde. Bunu tekrardan düz hale getirelim. Yatay mı konumlanmasını istiyoruz yoksa e, dikey mi konumlanmasını istiyoruz veya I S O standartlarına göre mi konumlanmasını istiyoruz? Bunları da buradan seçebiliyoruz. Fit Options'ta aynı anda hem ölçü metnini hem de ölçü oklarımızı uzatma çizgilerimizin arasına sığdıramıyorsak şu görmüş olduğunuz alttaki seçenekleri kullanabiliyoruz arkadaşlar. Best Fit'te bunu işaretlediğimiz zaman AutoCAD programı otomatik olarak en uygun şekilde yerleşmesini gerçekleştiriyor. Eğer Arrow'u tıklarsak arkadaşlar ölçü oklarını tutuyor, yazıları dışarıya atıyor. Text'i işaretlersek arkadaşlar text'te de ölçü metnini öncelikli olarak çizgilerin arasına sığdırıyor, okları dışarıya atıyor. Both text and arrow'da ise arkadaşlar metin veya oklardan biri için bile sıkışıklık söz konusu olduğu takdirde her ikisini de dışarıya atıyor. Always keep text between Text lines'ta ise ne yapıp eder ve metni uzatma çizgilerinin arasına sığdırma işlemini gerçekleştirir. Alttaki seçeneğimizde kutucuğumuzu işaretlediğimiz zaman da arkadaşlar eğer uzatma çizgiler arasında oklara yer yoksa onları tümüyle görünmez hale de getirebiliriz. Text'te ise arkadaşlar metin olması gereken yere oturmuyorsa ona uygun ve anlamlı bir yer bulmak için üç tane seçeneğimiz var burada. Primary Units'te ise arkadaşlar gerek doğrusal gerek açılı ölçü verirken kullanılacak birimleri burada belirtiyoruz. Burada ölçünün geometrisine değil sayısal değerine ilişkin düzenlemeler yapıyoruz. İşte desimal mi, mimari mi, burada e, ölçü birimlerimizi seçiyoruz. Burada ise e, noktadan sonra gelebilecek sıfırları kaç tane gelmesini istiyorsak onu buradan seçebiliriz. Alternatif units'te ise arkadaşlar alternatif birimler, mevcut ölçü değerimizin yanında farklı bir birimde alternatifi de görmek istiyorsak bunları kullanabiliriz. Tolerans ise arkadaşlar ölçü hata payı. Yani bunu bir önceki dersimizde de belirtmiştik. Teknik dilde kabul edilebilir en küçük hata payı olarak da tanımlayabiliyoruz.
None sekmesini seçersek tolerans hesaplaması yapmaz. Symmetrical'de görmüş olduğunuz gibi artı eksi değerleri burada veriyor. Deviasyonda ise ölçü değerinin yanına kabul edilebilir en yüksek değeri artı, en düşük değeri de eksi olarak bize veriyor. İşte artı beş, eksi beş tarzında. Limits'te ise arkadaşlar gerçek ölçü değerini göstermez. Görmüş olduğunuz gibi normalde şurası diyelim ki on birimse on birimi göstermez. Ancak bizim toleransımız neydi? Artı beş, eksi beş düşünecek olursak atıyorum en düşük değer dokuz buçuk, en yüksek değer de on buçuk şeklinde burada ölçülendirmeyi gösterebilir. Basic'te ise ölçü değerini bir kutu içine alır. Tolerans kısmını gösterebiliyor arkadaşlar. Evet, burada da çok fazla değiştirebileceğimiz bir alan yoktur. Bu da bu kadar arkadaşlar. Diğer bir ölçülendirme düzenlemede ise Dimension Edit arkadaşlar. Dimension Edit'te komut satırında dim edit yazdığımız zaman karşımıza çıkacaktır. Şimdi burada bakın Home, New, Rotate, Oblique gibi seçeneklerimiz mevcut. Bunu daha önce yapmış olduğumuz bir dersimizde bir ölçülendirme üzerinde denemesini yapalım. Şimdi Home dediğimiz arkadaşlar sonradan üzerinde değişiklik yapılan ölçü metnini ait olduğu tipteki eski haline, yani ilk haline getirmekte kullanılıyor. Şu anda onu kullanmayacağız. New dediğimiz zaman da ekrana bir multimedya text sayfası açılıyor ve değiştirmek istediğimiz ölçünün değerini oraya yazarak değişikliği gerçekleştiriyoruz. New diyoruz. Örnek veriyorum. Ben bu altmış bir nokta yirmi beşi altmış olarak değiştirmek istiyorum. Yazdım. Boşlukta tıklıyorum. Şimdi Select Object diyor. Ee, ölçülendirmeyi seç diyor. Seçiyorum arkadaşlar. Bakın mavi ekran. Enter'a basıyorum. Ne oldu? altmış bir nokta yirmi beş altmış olarak değiştirmiş olduk. Tekrardan Dimension Edit komutumuza geliyoruz. Buradaki Rotate de arkadaşlar ölçü metnini verilecek bir açıyla saatin e, aksi yönünde döndürme işleminde e, kullanılıyor. Rotate'e tıklıyorum. Düz olan açıyı altmış derecelik bir açıda yapmak istiyorum. Tıklıyorum. Tekrardan Enter'a bastığım zaman bakın altmış derecelik bir açı ile ölçü metnimi yazmış oldum. Oblique'de ise ölçü uzatma çizgilerimin açısını belirlemek için kullanıyorum. Daha önceki dersimizde de bahsetmiştik. Oblique tıklıyorum. Objemi seçiyorum. Açısını değiştireceğim. Enter'a basıyorum. Diyorum ki altmış derece olsun diyorum. Tekrardan Enter'a bastığım zaman bakın ölçü çizgimi doğrusal olarak değil de altmış derecelik bir açıyla yerleştirmiş oldum. Diğer bir komutumuz Dimension Text Edit arkadaşlar. Komut satırına dim t edit Yazıp Enter'a bastığımız zaman komutumuz aktif hale gelecektir. Değişiklik yapmak istediğimiz ölçümüzü seçiyoruz arkadaşlar. Bakın burada left, right, center, home, angle gibi seçenekler, alt seçenekler karşımıza çıktı. Mouse'u sağ tıklayıp da bu seçeneklere ulaşabiliriz yine aynı şekilde. Eğer tekstimizi ortada durmasını istemiyoruz, left olmasını istiyorsak bakın sol tarafa yaslama işlemini gerçekleştiriyor. Tekrardan seçiyorum, sağa tıklıyorum. Right dersem sağ tarafa hizalamasını yapıyor. Tekrardan seçiyorum. Center dediğim zaman zaten ortadaydı. Hiç değişiklik yapmıyoruz. Home'da ise arkadaşlar üzerinde değişiklik yapılmış olan ölçü metnine ait olduğu eski konumuna getirmekte kullanılıyor. Angle'da ise belli bir açı değeri girmek suretiyle bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Tekrardan basıyorum. Bu sefer Home sekmesine tıkladığım zaman bakın düzgün şekle getirmiş oluyor arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Dimension ölçülendirme komutunun stillerinden bahsettik. Ve Dimension Edit ve Dimension Text Edit, yani ölçü geometrisini düzenleme ve ölçü metnini düzenleme komutlarından bahsettik. Dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.